Beşiktaş UEFA'ya müracaat etti. Hatay ve Gaziantep'le oynanan maçlardaki puanların silinmesi yönünde. Yani sizin bu konuya bakışınız nasıl? Yani Beşiktaş kulübü haklı mı? En adil karar nasıl olabilir?
Yok, bence en adil karar buydu. Çünkü zaten ilk yarı maçlar oynandı. O maçların primleri alındı. O maçlarla alakalı işte deplasmana gidenler gitti. Buradaki maçlar vesaire, hani ona göre bir hazırlık yapıldı. Oynanmış maç zaten. Şimdi oynanmamış maçlarda zaten herkese 3 puan verildi. Beşiktaş'ın itirazı sadece deplasmanla oynadık ve kaybettik diye. Kendi çaplarına göre haklı olabilirler ama federasyonun daha önceki verdiği kararlar zaten bu yönde olduğu için doğru bir karar vermiş oldu. Hani bu Galatasaraylı olarak söylemiyorum. Genel olarak bence hakkaniyeti buydu diye söyleyebilirim.
Bence yani haklı olduğumuzu düşünüyorum ben. Yani ama ben bu işin olmayacağını hissetmiyorum yani. Çünkü Beşiktaş'ın arkasında durmayacaklarını düşünüyorum. Yani Ali Koç bile yani kendisi haklı olduğunu düşüncelerini söylüyor ama inşallah hayırlısı olur.
Yok öyle bir şey. Öyle bir şey olur mu ya? Oynanmış geçmiş, önceden oynanmış maç yani. Önceden oynanmış yani, yapacak bir şey yok yani. O Fenerbahçe'nin de başına gelse olmazdı. Galatasaray'ın da başına gelse olmazdı. Yapacak bir şey yok yani.
Yani hiçbir çözüm adil değil ama en adil çözüm bu. Yani sonuçta Hatay'da, Gaziantep'te sonuçta o puanları sahada ter dökerek kazandı yani.
Yani şöyle bir durum var. Geçmişte ne olduğunu hiç kimse bilemiyor. Ne oldu geçmişte? Evet, hepimiz oynadık. Kim kazandı, kim kaybetti ortada yani. Ama şimdi oynanmamış bir maç için Galatasaray deplasmana gitmedi. Biz kazanabiliriz o maçı.
Yani
Yani bunu hani bir ortası yok.
evinizde oynayacağınız maçın da garantisi var mı? Mesela Beşiktaş 13-14 eksikle Antalya'yı kendi evinde yenebildi mi?
Yok. Biz mesela yenildik.
Yenemedi. Yani bu evinde oynayacağın maçın da garantisi yok. Böyle bakmamak lazım.
Biz Adana Demirspor maçında puan kaybedebilirdik. 87. dakikada attık golü. Kaybedebilirdik yani o maçta da. O yüzden hani Galatasaray puan kaybedebilir ama Galatasaray kazanabilir yani.
Geçen sene Euroleague'den bir örnek vereyim. Euroleague takımlarından iki tane Rus takımı çekildi. Herkesin maçı, bütün takımların maçı sayılmadı. Ya sayılmaması lazım ya da herkese 3 puan verilmesi lazımdı. Çünkü biz iki maçı deplasmanda oynadık. O yüzden Galatasaray'ın şu anki onlarla şeyi ikisi de deplasmanda oynayacaktı. 3'er puan aldı.
Bence Beşiktaş haklı. İki tane deplasmana gitti Beşiktaş. Diğerleri iki tane Galatasaray içeride oynadı. O da iki tane dışarıya gitse o da zorlanacak. İçeride oynamak başka, dışarıda oynamak başka. Ben Beşiktaş'a hak veriyorum orada.
Yani burada mağduriyet oluşturulmaya çalışılıyor ama yani mağduriyetlik bir durum yok. Olması gereken buydu ve olması gereken yapıldı. Beşiktaş o maçlarda eğer 3'er puan almış olsaydı şu anda böyle bir senaryo konuşuluyor olmayacaktı. Yani tamamen hatta kalabilmek için, şampiyonluk yarışında olabilmek için yaptıkları bir uygulama.
Adil olan buydu ve olan da uygulanıyor zaten.
Abi bence bak Beşiktaş taraftarı olarak bence kaldığım yerden devam etmeleri lazım. Kaldığımız yerden.
Yani puanlar silinmemeli.
Aynen. Çünkü haklarıyla almış bir maç. İşte Galatasaray'ın olsun. Öyle yani. Bana göre yani benim şeyim bu.
Yani şartlarının adil olduğunu düşünmüyorum. Yani sayılmaması gerekiyor. Galatasaray mesela iki tane fazla az oynuyor deplasmanı. Biz fazla oynuyoruz. O zaman başkanımızın dediği gibi tarafsız sahada oynasın maçlar bir önemi yoksa.
Yani o takımlarla oynanan maçlarda sonuçta diğer takımlar bir emek verdi. Orada puanlar aldı. Sadece Beşiktaş puan alamadığı için bu iptal edilmesini istiyor. Bence iptal edilmemeli. Bu şekilde kalmalı.
Bence hani bundan sonrakiler hükmen alıyorsa öncekilerin de hükmen alması doğru. Ama bunun bu kadar erken dile getirilmesi yanlıştı bence. Yoksa ben de silinmesinden yanayım yani. Yapılmış maç doğru tamam ama diğer takımlarda yenilme ihtimali varken direkt artı 3 puan yazılacak. Haliyle yenilenlerin de o puanı alması mantıklı.
Şöyle aslında ben bu konuda yönetimin arkasındayım. Ama hani yönetime şunu da demeden duramıyorum. Hani Hatay ve Gaziantep senin segmentinde bir takım değildi. İlk yarı neden yenemedin? İlk yarı yenseydin şu an biz bu durumda olmayacaktık. Ama yönetimin konu düşüncesinin veya serzenişinin ben arkasındayım. Vermeliler. Avrupa'da bu kural böyleyse Türkiye'de de verecekler.
Yanlış hatırlamıyorsam Şampiyonlar Ligi'nde de Rus takımlarına aynı muhabbet olmuştu. Onlar da misal silinmişti puanlar. Yani FIFA öyle diyorsa, UEFA öyle diyorsa Türkiye'de de öyle olması gerekiyor ama işte abi bizim ligimizde ağlayan bitmiyor ya. Ben sana kısaca öyle diyeyim.
Peki haklı mı yani puanlar silinmeli mi silinmemeli mi?
Abi aslında ben açık söyleyeyim, ben o konuda ben de %50-50'yim yani. Haklı olduğu taraf da var, haksız olduğu taraf da var. Şimdi sonuçta oynadığı iki maç var, kazandığı bir puan var. Fenerbahçe'nin orada Galatasaray'ın da iki maçı da kazanmış, 6 puan almışlar sonuç olarak. Şimdi Fenerbahçe ile Galatasaray diyor ki ben yenmişim, 6 puanımı almışım. Sen diyor iki maçta bir puan aldın. Tabii ki yani istemiyor abi adam yani, anladın mı? Ne derler ona? Yani silinmesini istiyor yani.
Oradaki fark şu: Beşiktaş deplasmanda oynamıştı iki maçı. Galatasaray içeride, Fenerbahçe'de birini içeride birini dışarıda, oradan itiraz oradan kaynaklanıyor.
Birini içeride birini dışarıda. Abi o konuda haklılar. Çünkü adam iki tane eksik, iki tane fazla deplasman oynamış oluyor yani. Şimdi abi bir de şu an Kadıköy'deyiz. Atmosfer ortada. Yani ev sahibinin avantajı çok fazla abi. Özellikle büyük takımların, hani Galatasaray'ın da Beşiktaş'ın da Fenerbahçe'nin de çok fazla. O konuda haklılık payları var gibi.
Beşiktaş'ın üzerinde maalesef böyle garip konular üzerinde ekstra durmasıyla alakalı kötü bir algı var. Ve bunu sağlayan da kendi yöneticileri. Yani şöyle bir durum söyleyeyim ben size. Örnek vereyim mesela Antepspor maçında. Galatasaray burada Antepspor'la maç yaptı. İlk yarıda Abdülkerim oyundan atıldı. 10 kişi kaldı. Belki de bir saatten fazla 10 kişi oynadı. Ondan sonra Abdülkerim kırmızı kart gördüğü için bir de ceza aldı. Yani ertesi maçı da etkiledi. Şimdi Galatasaray orada o maçı kazandı 10 kişiyle. Bileğin hakkıyla maçı kazandı. Ve ertesi maçta da en önemli oyunculardan bir tanesi cezalı duruma düştü. Ama bundan etkilenmesine rağmen şu an diyorlar ki o maçı saymayalım, sıfır sayalım. Yani bu kesinlikle geçerli bir sebep değil. Beşiktaş gerçekten sadece bu maçlardan puan kaybettiği için böyle davrandığını düşünüyorum.
En azından Beşiktaşlı taraftarlar da hani bunu izleyenlere de şunu sormak istiyorum. 10 kişi oynadığınız bir saat boyunca 10 kişi oynadığınız maçı kazanıyorsunuz. Zar zor 2-1 bir şekilde. Ve bunun sayılmadığını söylüyorlar size başka taraftan. Bunu size nasıl hissettirirdi? Bence elini vicdanınıza koyduğunuz zaman bu asla ve asla doğru bir yaklaşım değil. Çünkü kimse, Allah korusun, çok büyük bir felaket yaşadık. Kimse bunun nasıl ve nerede yaşanacağını bilemezdi. Bu şu an bakınca kağıt üstünde Galatasaray yaramış gibi gözüküyor. Evet, yaramış gibi gözüküyor. Bu yalan değil ama bunu Galatasaray bilerek yapmadı yani. Sonuçta bu Allah'ın verdiği bir maalesef bir felaket. Hani orada 50 binden fazla insanımızı kaybettik. Hani bu konuları konuşmuyor olmamız lazım en azından. Onların en azından ruhu hatırı.
Ben Beşiktaşlıyım ama katılmıyorum.
Beşiktaş UEFA'ya müracaat etti.
Katılmıyorum. Hayır, katılmıyorum.
Bir daha alalım.
Ahmet Nur Çebi istifa. Öyle düşünüyorum.
Kesinlikle haksız. Yani böyle bir örneği yok dünyada. O zaman kendileri de 59'dan önceki aldıkları iki şampiyonluğu iade etsinler. Yani çok komik. Oynanmış maçın hakkı alınamaz. Yani sinekten yağ çıkarmaya çalışıyorlar. Yanlış bir şey.
Hem oynuyorsun hem de puan kaybediyorsun. Kaybettiğin için bu sefer puanları geri istiyorsun. Yani böyle bir saçmalık olamaz gerçekten. Boş yaptılar. Ya sonuç olarak da zaten olması gereken oldu. Kabul edilmedi.
Bunların dersini 30 Nisan'da gerekli şekilde vereceğiz zaten.
Ben de bir şey yok abi. Sözüm bitti yerde.
Abi maçlar oynanmış, tescillenmiş. Ya daha neyin lagosunu yapıyor ki bunlar? Yani ben gereksiz buluyorum. Ağlamasınlar.
Abi ben Beşiktaş'ı haksız buluyorum ama aynı durum şu an benim de başımda olsa ben de öyle bir şey isterim. Çünkü şu an üçüncüyüz. Beşiktaş üçüncü mesela. 6 puan gitse Galatasaray'dan adamlarla 2 puan kalıyor. Şampiyonluk umudunu tazelemek istiyorlar. Öyle düşünüyorlar. Beşiktaş'ın şeyinde haklı ama bize göre haksız bir durum. Yani ağlıyorlar.
Yaptıkları açıklama bence de mantıklı ama bu açıklamayı depremin ikinci günü, üçüncü günü daha yaralar tazeyken yapmaları çok yanlış oldu. Biraz daha geç olsaydı biraz daha iyi olurdu.
Tabii ki silinmesi lazım yani. Tabii ki silinmesi lazım yani. İki taraftan da. Çünkü birlikten ayrılan bir takım var. İyisiyle kötüsüyle deprem ama diğer tarafta hak yenmiş oluyor bana göre. Komple puanlarının silinmesi lazım bütün şeyler, takımlardan.
Galatasaray lider olduğu sürece Beşiktaş, Fenerbahçe alt tabakalardan bastırıyor. Beşiktaş bir gün bu durumda olsaydı Galatasaray bu şekilde bir itiraz yapmazdı. Galatasaray'ın şampiyonluğa giden büyük favori olduğu birlikte hem Beşiktaş hem TFF hem de Fenerbahçe'nin Ali Koç'un maaşlı elemanı Lale Orta bir taraftan baskın yapıyor. Ama şunu kimse bilmiyor. Galatasaray'ın olduğu bir ligde kimse favori olamaz. Galatasaray her zaman şampiyon olacaktır. Bu sene de şampiyon olacaktır.
Beşiktaş oynamasaydı bu iki takımla, puan kayıpları olmasaydı Beşiktaş tekrar gidip müracaat edecek miydi? O kadar yürekliyse yani o takım o zaman yapacak mıydı? Ya Beşiktaş haksız yani, oynanmış bir şey. Bunu Fenerbahçe'de oynamış olabilirdi, Galatasaray'da oynamış olabilirdi. Öteki takımlar için de geçerli. Çünkü bu o şeyden sonra olan bir şey. Daha önceden alınmış bir karar değil. Depremden sonra alınmış olan. Ama onların şanssızlığı ne? Tamam, onlarla oynamıştı. Puan kaybı yaşanmıştı yani. Oynanmıştı. Peki oynanmasaydı da tekrar bu müracaatta bulunacak mıydı bu?
Veyahut da böyle bir haksızlık var böyle ya ne bize ne hiç kimseye şey olmasın diye bir haksızlıkta bulunacak mıydı yani? Gidip UEFA'ya şikayet edecek miydi? Veyahut da başvuracak mıydı? Örneğin atıyorum Galatasaray oynamış olsaydı veyahut da Fenerbahçe oynamış olsaydı. İki maçı da Fenerbahçe'nin kaybettiğini düşünelim. O zaman da Fenerbahçe'nin yanında olacak mıydı? İşte bizim rakibimiz 6 puan kaybetti veyahut da 4 puan kaybetti veyahut da 3 puan kaybetti. Biz bunun için hadi gelin UEFA'ya başvuralım diyecek miydi?
Buradan federasyona bir mesaj vermek istiyorum. Sizce iki tane kulüp 18 deplasman, 17 deplasman maçı oynuyor ve bir tane kulüp 19 deplasman maçı oynuyor. Sizce bu ne kadar adildir? Yani bu ne kadar şeydir? Yani siz bir depremlerin olduğu gün gece yarısı bir karar çıkartıyorsunuz. Siz kime başvurdunuz da? Ya çok şimdi konuşamıyorum. Kime başvurdunuz? Kimden emir aldınız? Dınız da bu böyle bir karar verdiniz diye bir soru sormak istiyorum. Yani bu normal bir karar değil.
Hakkaniyeti ararsan herkes kendi penceresinden hakkaniyet aramaya çalışıyor. Ama bir de kurallar var. Bizim yönetim sene başından beri haklı, haksız olduğu durumlarda ses çıkardı. TFF'ye karşı her türlü haksızlığa karşıyız diye bunun bayrağını açan Cimbom'dur. Ama geriye dönüp baktığımızda bu açtığımız bayrakta hiç kimse yanımızda olmadı. Şimdi herkes kendi penceresinden bir şey tutturmuş. Puanlar silinsin, hakkaniyet nedir, adalet nedir? Ama bir de kurallar var değil mi? Ha, benim gönlümden geçen, tamam, bileğinin hakkıyla kazanılmış puanlar silinmesi hakkaniyete yakışmıyor. Adam gitmiş takır takır oynamış, yenmiş, 3 puanını cebine almış. Ha, yukarıdakileri ilgilendirmiyor ama aşağıdaki düşme hattındakilerde bunda veyahut da birinci ligdekilerde burada da ciddi sıkıntılar var. Adam gitmiş çatır çatır futbol oynamış, aslanlar gibi kazanmış, 3 puanı mı silinsin? Bu doğru değil. Burada ne olur? Hani burada kitap neyi yazıyorsa, hani ben her zaman şunu diyorum. Maç oynanırken kural değiştirilmez. Bunu Türkiye genelinde de diyorum. Dolayısıyla kitap ne yazıyorsa onu açıp okusunlar herkes. Yani en hakkaniyet budur.
Bence yani haklı değil Beşiktaş.
Bizim başkan Ahmet Nur Çebi doğru bir açıklama yaptı. Ama açıklamayı yanlış zamanda yaptı. Deprem yeni olmuştu. Bilinç yedi. Bence doğru bir açıklama. Puanlar verilmeli. Ha verir mi? Orası biraz garip. Orası belli olmaz ama bence verilmeli abi. Verildiğinde de lig çok çekişmeli olur. Hatta geriden gelip bile alabiliriz.
Beşiktaş kulübü kendisi zaten puan kaybetmeseydi o maçlarda, puanlarını kazansaydı böyle bir teklifte bulunmayacaklar zaten. Ayrıca de TFF onu reddetti. Bence TFF'nin yaptığı ilk ve tek doğru karar olabilir.
Bence silinmemeli.
Yani haklı değil.
Şu anki kural devam etsin.
Evet.
Biz hakkımızı istiyoruz. Aynı durumda Galatasaray'la Fenerbahçe olsa aynısını yapardı. Biz hakkımızı istiyoruz.
Abi tek sorum şu benim. Eğer ki Beşiktaş Antep'i de Hatay'ı da yenseydi acaba buna başvurur muydu diye soruyorum. Başvurmazdı. Bence ayıp, terbiyesizlik bu. Ölmüş adam son maçında gol atıyor. O golü iptal edecekler. O maçı iptal edecekler. Bence ayıp.
Haklı olduğu yönler de var. Yani
İki tane deplasmana gitti
iki tane deplasmana gitti. Haklılar yani sonuçta. Bana göre haklılar.
Ya şu an biz ne konuşsak boş, sonuçta federasyon kararını verdi ama keşke silinseydi. Hem ligin marka değeri diyoruz, öyle diyoruz, böyle diyoruz. Böyle saçma sapan bir karar alınıyor. Yani Beşiktaş şu anda Galatasaray'dan, Fenerbahçe'den fazladan iki tane deplasman maçına çıkmış olacak. Yani Fenerbahçe Galatasaraylı gelsin bana bu şunu savunsun ve tartışalım. Bu durum Fenerbahçe'ye de Galatasaray'da olsaydı böyle olur muydu? Bunu çok merak ediyorum. Ve Sayın buradan da söylüyorum, Sayın Ali Koç'a da söylüyorum, Dursun Özbek'e de söylüyorum. Aynı şey onların başına gelseydi ne konuşacaklar çok merak ediyorum.
Bence çok saçma ya. Şöyle düşünelim. Beşiktaş şu an yani 5-6 hafta sonra lider olsa deseler ki işte yani atıyorum Allah korusun da tabii. Ayrı bir afet olsa oraya etkilen şehirlerle maçlar iptal edilse Beşiktaş ayağa kaldırır yani şeyi ortalığı ama şu an ya puan istiyorlar, bence çok saçma, gereksiz. Ya sonuçta puan kaybettikleri maçlar iptal edilmesini istiyor. Galatasaray'da yani hakkıyla kazandığı maçlar bunlar. Ya puanlar alınması çok saçma olur bence Galatasaray'ın. Çok gereksiz olur.
Ya bence kaybettikleri için istiyorlar zaten. Kazansalar böyle bir yaygara çıkmayacak yani. Konuyu direkt kapatıp rafa kaldıracaklar da kaybettikleri için ve şu an geride oldukları için puan olarak bu puanları istiyorlar.
Ya UEFA'dan da yani bir şey çıkacağını bilmiyorum, belli olmaz da.
Aynen, bir şey çıkmayacak bence oradan da.
Muhtemelen Galatasaray şampiyon olur ya Mayıs'ta.
Ya bence gerek yok yani. Herkes puanını almış sonuçta. Ligin ilk yarısında olan bir şey. Silim hani depremden dolayı bay geçiliyor. Herkes kendi puanı alıyor ama ligin ilk yarısındaki puanlar bence kalmalı yani.
Silinirse ligde kartlar yeniden dağıtılır. İnşallah şampiyon oluruz.
Silinmeli mi peki yani?
Silinmeli abi tabii ya.
Tabii ki de abi, yani öyle bir şey olması lazım.
Öncelikle hani Galatasaraylıyım ama ben çok saçma buluyorum o muhabbeti. Çünkü oynanmış maç bitmiştir yani. Hani bunları kovalaması çok bence saçma yani. Hani futbol adına yani oynamışsın, kaybetmişsin yani. Galatasaray oynamış kazanmış ya da Fener oynamış kazanmış yani. Ucuz geliyor bana bunlar yani. Yani şampiyonluk falan hani olur muyum falan, oradan bir 6 puan koparsam boş ben.
Ya oradaki düşünce şu: iki deplasman fazla oynadığı için Beşiktaş'ın hani adil olmadığını düşünüyor. Ona dayandırıyor ama.
Ona, fikstürü ona denk geldi. Yani ona yapacak bir şey yok yani. Depremi hiçbirimiz bilemeyiz, öngöremeyiz. Yani keşke olmasaydı da herkes normal bir şekilde devam etseydi ligi ama hani böyle bir sıkıntı oldu.
Bu bize yaradı tabii ki Galatasaray olarak ama çok şey değil yani, problem değil. Olsa da olmasa da biz zaten yine şampiyon oluruz yani. Hani onunla alakalı bir sıkıntımız yok yani.
Bence adil değil, haklı değil yani. Sonuçta o maçları kaybetmiş. Yani ben adil olmadığını düşünüyorum açıkçası.
Ahmet Nur Çebi'nin açıklamasını doğru biliyorum. Maçların geçersiz olmasını istiyoruz. Çünkü ikinci yarıda oynanan maçlar yok hükmünde sayılıyor. Birinci yarıda oynanan maçlardan ne farkı var? Onlar da yok hükmünde sayılsın. Bu yani tamamen Beşiktaş'a yapılan bir komplodur. Bizim ayağımızı kaydırmaya çalışıyorlar ama böyle bir şey yapamayacaklar.
Abi arkadaşımın dediklerine aynen katılıyorum. Çok doğru konuştun. Bize diyecek laf kalmadı.
Beşiktaş büyük taştır, altında kalırlar.
Altında kalırlar abi.
Ben Beşiktaş'a puanlar eklenebilir diye düşünüyorum. Bizim için fark eden hiçbir şey olmaz yani. Beşiktaş şu an şampiyonluk yarışında rakibimiz olduğunu düşünmediğim için beni bağlamıyor oradaki sıralamanın ne olacağı.
Abi eklense de eğer dediği gibi bizim için bir sıkıntı olmaz. İsterse 10 puan eklensin, biz yine onları yakalarız, yine şampiyon oluruz. Hani Beşiktaş'ı dediğin zaman ben zaten duyamadım bile. Kulağım biraz şey oldu. Fenerbahçe'yi duymakta zorlanıyoruz. Beşiktaş'ı çok az duyduk. Sıkıntı olmaz. Allah'ın izniyle şampiyonluğu kutlayacağız.
Geçen yıl Rus takımların ihraç edilmesiyle beraber Efes'in de oy kullanmasıyla Fenerbahçe playoff'lara kalamadı. Neden? Bütün maçları yok saydılar. Belki bizde bu zamana kadarki uygulamalar böyle olabilir. Yalnız bu sefer iki takımın birden ligden o üzücü olaydan sonra çekilmesiyle ligin aritmetiği değişiyor. Nasıl değişiyor? Mesela Galatasaray'ı biliyoruz, 17 deplasmana gidiyor. Beşiktaş 19 deplasmana gidiyor. Fenerbahçe diyeyim ben 18 deplasmana gidiyor. Bana sorarsanız hepsi yok sayılmalıydı. Ha, oynanan maçlar sahada oynanır kazanılır diyoruz ama bu aritmetiği değiştiriyor. Yani 19 tane içeride Galatasaray, 17 dışarıda. Beşiktaş 17 içeride, 19 dışarıda. Fenerbahçe 18 içeride, 18 dışarıda. Küme düşecek takımlar da var. Yani o takımlar deplasmanlarda genellikle puan kaybederler, kendi sahasında kazanırlar. O kısa bir sürede olmuş olsa veya kısa sürede değil, uzun ilk yarısı var, ikinci yarısı var. Oraya iki defa deplasmana giden düşme potasındaki takımlar, ya birlikte kalmakla ligde düşmen arasındaki farkı hepimiz bilebiliyoruz.
Ya silinirse daha güzel olur. Silinirse zaten şampiyon çok belli. Silinmezse de her türlü şampiyon belli. Ya her türlü biz alacağımıza güveniyorum.
Adil karar bence şu an olduğu gibi değişmesini yani gerek görmüyorum. Çünkü o maçlar oynanmış, rakip kazanmış, puan almış. Yani Hep örnekleri var. UEFA tarafından da örnekleri var. Her zaman o maçlar tescil edilmiş. Lig böyle devam etmesi gerekiyordu. Böyle devam edecek.
En adili neyse o olsun. Ben Beşiktaş'mış, Galatasaray'mış, işte öyleymiş, böyleymiş diye düşünmem. En adili neyse o olsun.
Yani mevcut sistemi destekliyorsunuz. Her takıma 3 puan verin.
Tabii ki, tabii ki.
Valla benim için en adil karar ilk devredeki maçların iptal olup tüm takımlar hakkında eşit bir karar verilmesiydi aslında. Mehmet Büyükekşi denen yandaş TFF başkanı buna engel oldu. Buradan da anlamış oluyoruz ki TFF her zaman Beşiktaş'a karşıydı. Ve eğer Mehmet Büyükekşi'yi Atletico Madrid maçına bekliyoruz. Eğer cesareti varsa Atletico Madrid maçına gelir. Ne olacağını kendisi görür diyorum.
Oynanmış maçlarda ne yazık ki skor bellidir. Oynamamış maçlarda zaten bay geçildi. O takımlar ligden çekildi. Bu yüzden hiç boştan yere macera aramaya gerek yok. Oynamış oldukları maçlara baksınlar. Diğerleri zaten 3 puan olarak hanelerine yazıldı. Kusura bakmasınlar. Ne yapsalar boş.
Ya şimdi şöyle söyleyeceğim. Geçmişteki örneklerine bakmak lazım, doğru mu? Geçmişteki örnekte ne diyor? 3 puan karşı rakibe. Biz 3 puanımızı aldık, önümüze bakıyoruz. Keşke onlar da oynamamış olsaydı, artı yazsalardı. Ama yapacak bir şey yok. Oynadılar, yenildiler. Önümüze bakacağız.
Vallahi bence en adil karar şu olması gerekiyor. Oynanmayan maçların puanları alınmaması gerekiyor. Yani o puanların verilmemesi gerekiyor bence. Bir ikincisi de federasyonun şu ana kadar yaptığı bütün hakem atamaları, gerekse puan kayıpları. Yani federasyonun bir kere baştan değişmesi gerekiyor. O yüzden de puanların verilmemesi yanında taraftarıyım.
Yani takip ettiğimiz kadarıyla biliyoruz ki bu ligde en çok hakkı yenen takım Beşiktaş'tır. Hakemden gol yemesinden tutun ki zamanında 8-0'larla araba takaslarıyla şampiyonlukları alınmış bir takımdır. Zamanında Beşiktaş yönetimi bu hakkın peşinden koşmadı. Şu anda da taraftarın yönetime karşı bir nasıl desem antipatisi var, bir soğukluğu var. İsteklerini yerine getirmediğinden dolayı, takımı hak ettiği yere getiremediklerinden dolayı, boş harcamalardan dolayı. Yani bu kadar taraftar 40 bin küsür kişi geliyoruz ama takım 2-3 maç iyi. Şu an tamam 6-7 maçlık bir serimiz var ama takımın her an kötü gitme ihtimalinden korkuyoruz. Çünkü 1-2 oyuncu eksilsek hemen takım kötü gitme ihtimali aklımıza geliyor. O yüzden ben tamam arkamızda 4-5 takım kadar bir desteğimiz var. Hani 11 takımın 7'si kabul etmiş bu puan olayını. Ama ben yine de düşünmüyorum çünkü hemen hemen 2010'dan sonra yapılan hemen hemen her şampiyonlukta masa başında işler bitiyor. Ben o yüzden çok güvenemiyorum açıkçası. İş işten geçti diyorlar, üstünü kapatıyorlar ve yola devam ediyorlar. Ki Galatasaray'ın bizden aldığı net bir 5 şampiyonluk, 4-5 şampiyonluk var. Denizlispor'a at dopingleri, bunu Mesut Bakkal kitabında da yer vermişti. Daha sonrasında Malatyaspor'a Aziz Yıldırım bile söylediği bir şey. Yani Beşiktaş yöneticileri bırakın, Fenerbahçe'nin eski başkanı bile bunu söyledi.
Onun sonrasında yine Ankara Gücü'ne averajla verilen şampiyonluk, Galatasaray'ın almış olduğu şampiyonluk. Yani takımımız gerçekten zor şeyler atlattı. İsterim ki puanlar verilsin ama kontrol ettiğim kadarıyla, tahmin ettiğim kadarıyla öyle bir şansımız olacağını düşünmüyorum. Yani bundan sonra oynayacağımız maçlarda alacağımız puana bağlı bizim kaderimiz.
Ahmet Nur Çebi son şeylerini deniyor. Hani son kozlarını deniyor. Normal normal buluyorum. Bir şekilde şampiyonluk yarışına girmeye çalışıyorlar aslında. Ya bunun daha önce de yanlış hatırlamıyorsam emsalleri var. Bu 59'dan önce de zamanında benzer kararlar falan var. Hani UEFA da zaten şeyi TFF'ye bırakıyor. Ülke federasyonlarına bırakıyor. Ya ben boş çabalar olarak görüyorum. Her şey sahada kazanılır. İyi olan kazansın.
Ya deprem oldu. 2 gün sonra adam yok maç derdine düştü zaten, başladı. Bence bomboş bir şey yani. Karar neyse saygı duyması lazım bu konuda bence, bu kadar.
Biliyorsunuz deprem olaylarından doğru ligden çekildiler falan. Yani sadece bu puanı Fenerbahçe almadı. Onlarla kim karşılaştıysa bunları 3-0 galip olarak.
Şu anki uygulamanın devamını doğru.
Evet, bence de doğru.
Puanların silinmesi lazım. Niye silinmesi lazım? Hak etmedikleri bir puan alıyorlar ve biz de yani öyleyse bize de 3 puan yazılsın. Yani Beşiktaş'ın şu anda 5 puan geriden başlarsa Beşiktaş'ta şampiyonlukta en büyük hedeflerden biri olacak. Başka bir alternatif yok.
Şimdi kulüp kendi ceza alıyorsa genelde normalde cezasını atıyorum bir futbolcunun bonservisini ödemedi, ceza aldı. Bu adam küme düşürüldüyse uygulanmış bir şey var. Daha önce bu depremdeki gibi bir olay oldu mu bilmiyorum. Yani şey diyorlar genelde emsal karar muhabbeti var ya, emsal karar olarak gösteriyorlar onları ama onlar tam emsal mi bilmiyorum. Bence Beşiktaş bir kere haksız. Böyle bir olayın üzerine gidip de 6 puan ya düşmeyi ver. Koskoca Beşiktaş almayı ver o 6 puanı. Hani bilmiyorum, Galatasaray'a öyle olsaydı Galatasaray o 6 puanı ister miydi? İsteseydi ne hissederdim? Emin değilim ama hani daha ertesi gün Ahmet Nur Çebi gidip bizim 6 puanı verin, bu haksızlık dedi. Ben yanlış olduğunu düşünüyorum etik olarak. Ama kurallara bakarsak nasıl olur hiç emin değilim. Baktım birkaç tane metne. Tam anlamadım mevzuyu. Açıkçası hani dediğim gibi önceleri bu ceza verilmiş. Gelen bütün maçlarda hükmen rakiplere 3 puan yazmışlar ama bunun gibi hem küme düşmeyecek hem de rakipleri 3 puan alacak gibi bir şey oldu mu daha önce bilmiyorum. O yüzden pek bir fikrim yok o konuda açıkçası.
Bence deprem gibi doğaüstü bir felaket olduğundan dolayı şöyle ilerlenmeli diye düşünüyorum. Eğer bunu bir takım iki tarafta da bay geçiyorsa hepsi adilane olarak geçmeli. En doğrusu bu olur. Ligin adilane olması adına.
Yani Beşiktaş'ı haklı görüyorsun.
Ahmet Nur Çebi
Yani ben Beşiktaş'ı haklı görüyorum değil, tüm takımlar için diyorum bu arada. Hani daha öncesinde maç yapan takımlar da bay geçerek ilerlemeli. Adilane olması açısından.
Ama şimdi kazanılmış hak diye bir şey var. Bu adamlar bu maçların paralarını aldı TFF'den. Kazandılar bu maçları ve deprem yüzünden oynayamıyorlar kalanları. Adamların futbolcuları vefat etti yani. Nasıl devam edecekler? Yani bundan önce kazandıkları maç, sen bu adamlara hem tamam sen bu sene küme düşmeyeceksin deyip de ondan önce kazandığı maçların 3 puanını da silersen asıl bu haksızlık olur bence. Ben kardeşime katılmıyorum bakalım.
Adil karar yani onları bizim oynanmamış olarak sayılması lazım ki hak adalet o şekilde olur. Öbür türlüsü bize gelmez. Yani açıkçası o şekilde dediğimiz şekilde olması lazım.
Bence haklı abi. Puanların silinmesi lazım. Yani normali bu abi.
Türkiye Ligi'nde 5-6 tane takım bu yüzden herhalde geçmişte yaşananlar bütün puanlar hükmen mağlup sayılmış. Yani mantıklı olan hükmen mağlup olan ama Avrupa standartlarına göre maçların sayılmaması lazım. Beşiktaş yani mantıksız bir hareket benim gözümde abi.
Yani Beşiktaş'ın ya çok komik yani itirazları kendi lehlerine, yani nasıl kendi taraflarına daha nasıl söyleyeyim, daha çok katkı sağlayacaksa kendi taraflarına onlar olsun istiyorlar. Ya tabii ki daha önce de zaten bu tip durumlarda önceki senelerde, yani çok öncelerde uygulanan bir kararı zaten şu an uyguluyorlar. Yani çekilen takımlar, ligden çekilen takımların puanı oynanan maçlar sayılır, oynanmayan maçlarda 3 puan olarak, 3-0 olarak hükmen mağlup sayılır. Yani olay bu kadar.
Abi bence Beşiktaş bir tık haklı. Çünkü diğer takımların oradan aldığı puanlar var, şey var. Yani Beşiktaş'ın kaybettiği puanlar var. Orada bir haksızlık söz konusu. Sonuçta şu anda ligden çekildiler. Tabii başları sağ olsun yani. Ama orada Beşiktaş haklı bence de abi ya.
Bence de orada haklı. Yani verilen en önemli karar şu anki Euroleague'de olan karar bence. Çünkü oynanan maçların iptali de mümkün değil. Yani verilen ortada karar bu. Bence en mantıklı karar bu. Söyleyeceklerim bu.
Şimdi %100 doğru karar diye bir karar olmadığını öncelikle söylemek gerekir. Ama dediğim gibi en adil karar şu an yürürlükte olan karar. Değilse kupadan elenen takımlar var. Onların hakkını nasıl vereceğiz? Ve ligin ilk yarısında biz bütün maçları neredeyse deplasmanda oynarken hiç bu fikstür muhabbeti yoktu. Şimdi yaptıkları savunma biz neden 18 tane deplasmana gidelim ki oluyor. Bilmiyorum, ben adil bir karar olduğunu düşünüyorum.
Bunu tam ters şekilde düşünmek lazım. Yani atıyorum Beşiktaş diğer iki maçtan 6 puan almış olsaydı muhtemelen bunu istemeyecekti. Fenerbahçe 0 puan çekseydi Fenerbahçe isteyecekti. Tamamen menfaat çatışması diye düşünüyorum.